Merhabalar, ben Pot. Videoya hoş geldin. Bugün Marvel'ın gelecek projeleri hakkında biraz konuşacağız ve YouTube Türkiye'de bulamayacağınız derecede fazla bilgi vereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Gelin videoya geçelim. Biliyorsunuz ki on gündür falan video atamıyorum. Bunun nedeni ise sınav haftamdı falan. Sınav haftası sonunda bitti. Ortalama notlar aldım. Ee, sonunda videoya geri döndük. Yani video yapmaya geri döndük. Şöyle bir durum var. Bu hafta boyunca pazar gününe kadar her gün video gelecek. Bugün de bunun ilk videosu olsun. Yarın muhtemelen Marvel'la alakalı bir tane daha içerik gelecek. Sonraki gün ise Arcane videosunun gelmesini planlıyorum. Arcane'i henüz izlemedim ama iki gün içerisinde eminim bitecektir. Türkiye'de bulamayacağınız kadar fazla bilgi vereceğimi söyledim. Bunun nedeni ise uzun süredir internette bu bilgileri topluyorum ve şimdi ise size sunmak için elimdeki tüm bilgileri bir anda salacağım. Biliyor musunuz bilmiyorum fakat dün Brezilya'da bir D yirmi üç etkinliği oldu ve burada Disney'in, Pixar'ın, Marvel'ın ve Star Wars'un içeriklerinin çoğu tanıtıldı denebilir. Toy Story beş gibi içerikler falan hepsi tanıtıldı. Onlar hakkında da bu hafta konuşacağız. Fakat biz bu videoda Marvel'dan başlayalım. Marvel'ın bu sene yayınlayacağı ilk projesi yanlış hatırlamıyorsam What If ve What If'le alakalı yeni ekranda gördüğünüz gibi bir poster çıktı ve bu posterden de gördüğümüz üzere What If'in üçüncü sezonunda Arishem, yani bu görmüştük biliyor musunuz bilmiyorum, Eternals filminden göksel varlık vardı ya, onu göreceğiz. Ayrıca söylentilere göre dizinin bir bölümünde Storm'un Mjolnir'i kaldıracağı söyleniyor. Burada da çizgi romanlardan falan muhtemelen böyle hikayeleri gene toplayacaklar. Fakat hatırlıyor musunuz bilmiyorum, Marvel Tier List videosunda da söylemiştim. Bence bu dizi biraz potansiyel olarak daha iyi olabilecek şekilde çekilebilirmiş. Umarım ikinci ve birinci sezonda işlemediklerini burada işlerler. Çünkü çizgi romanlarda sonsuz olasılık var ve bunları televizyonlara aktarmaktansa niye yeniden hikaye yazıyorlar bunu bilmiyorum. Onlar da güzel oluyor da çizgi roman şeyleri bence kesinlikle daha iyi. Ayrıca dizinin sekiz bölümü olacak ve biliyorsunuz ki Disney Plus'ta yayınlanacak. Çıktığı zaman diziyi tabii ki inceleyeceğiz. Ki bu da yirmi iki Aralık'a tekabül ediyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçen sene de bu zamanlarda ikinci sezonu vizyona girmişti. Fakat diziyi neden bilmiyorum Türkiye'de çok geç yayınlamışlardı. Yanlış hatırlamıyorsam diziyi Türkiye'de bu zamanlarda yayınlamışlardı. Umarım yine böyle bir sıkıntı çıkmaz. Zaten dublajlandırmaları falan o kadar zaman aldığını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi gelelim biraz Daredevil'ın yeni dizisi olacak Born Again dizisine. Bu dizide Kingpin'i göreceğiz ve bu Kingpin bizim normal Daredevil dizisinde gördüğümüzden çok daha korkutucu olacağı söyleniyor. Bence bu kesinlikle çok iyi olur. Yani Kingpin çizgi romanlarda bildiğimiz üzere genel olarak korkutucu bir karakterdir. Hatta Spider-Man birinci oyununda da bence çok güzel yansıtılmıştır Kingpin. Umarım burada çok iyi bir şekilde yansıtmayı başarırlar. Çünkü Kingpin karakteri gerçekten iyi bir karakter. Bunun dışında Daredevil'la alakalı başka haber yok fakat X-Men'le alakalı çok büyük haberler var. Söylenene göre Avengers Secret Wars filminde X-Men çok önemli olacakmış ve M C U'yu bir ileri noktaya taşıyacak olan yapım sanırım X-Men olacakmış. Yapım demeyelim de karakterler topluluğu diyelim. Çünkü X-Men'le alakalı bir film çıkacak mı çıkmayacak mı bu konuda bir fikrimiz yok. X-Men demişken de Kevin Feige Deadpool ve Wolverine'in M C U'da daha fazla görünmesini, hatta ne kadar görünebiliyorlarsa o kadar görünmelerini istediğini söyledi. Bu da bence çok iyi bir karar olur. Çünkü Deadpool ve Wolverine'i herkes seviyor. Filmi çok kişi sevdi. Ve Deadpool'un da dediği gibi Hugh Jackman'ı sanırım doksanına kadar oynatacaklar. Oynatırlarsa da ben açıkçası çok mutlu olurum. Çünkü Hugh Jackman'dan daha iyi Wolverine oynayacak biri bence hayal bile edilemez yani. Bu arada Kevin Feige'nin söylediğine göre aynı zamanda Blade karakterini de ileride görecek olabilirmişiz. Çünkü Kevin Feige Blade'in oyuncusunu gerçekten sevdiğini ve oynatmak istediğini söylüyor. Ayrıca Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars filmleri arasında geçecek olan Spider-Man filmi bir çoklu evren filmi olacağı söyleniyor. Bence bu çok kötü bir karar olmuş. Çünkü yani Spider-Man'in bir önceki filmi zaten çoklu evren filmiydi. Bence sokak seviyesi Kingpin'le Daredevil'ın böyle içinde bulunduğu bir film daha iyi olabilirdi. Ama niyeyse böyle bir şeyden vazgeçmişler. Hatta geçen gün internette gezinirken insanların çoklu evren filmi istediğini falan söylediğini duydum. Böyle bir şey var mı yani? Bence böyle bir şey kesinlikle yok. Hatta Spider-Man'in kendi filminde Secret Wars'tan daha az bir öneme sahip olacağı da söyleniliyor. Bu mantıklı olur mu bilmiyorum. Spider-Man'in kendi filmini çıkartmaktansa atıyorum çoklu evren filmi falan olsa, hiç kimsenin adını taşımayan falan böyle ara film olsa. Gerçi o zaman da gişe hasılatı biraz düşük olabilir. Çünkü Spider-Man'in bir ismi var, takdir edersiniz ki. Ama Secret Wars'ta Spider-Man'in kesinlikle daha fazla rolü olacakmış. Aslında bunun için bir shorts çekecektim fakat Marvel'ın çıkartacağı dizilerin de tarihi açıklandı. Bunlar sırasıyla şu şekilde. yirmi dokuz Ocak'ta Your Friendly Neighborhood Spider-Man dizisi çıkacak. Bu dizinin bence animasyon kalitesi çok kötü olmuş. Daredevil'ın Born Again dizisi ise Mart'ın dördünde, Ironheart dizisi yirmi dört Haziran'da, Eyes of Wakanda dizisi altı Ağustos'ta, Marvel Zombies dizisi Ekim iki bin yirmi beşte, Wonder Man dizisi ise Aralık iki bin yirmi beşte yayınlanacak dizilerden. Bunlar sadece iki bin yirmi beşin yayınlanacak dizileri. iki bin yirmi altıda ise yanlış bilmiyorsam herhangi bir dizi açıklanmadı henüz. Bunun yanında biliyorsunuz ki yirmi iki Aralık'ta, yani iki bin yirmi dördün yirmi iki Aralık'ında ise What If'in üçüncü sezonu yayınlanacak. Ben bu yayın takvimimden memnunum fakat Ironheart ve Eyes of Wakanda dizilerine bence hiç gerek yokmuş. Zaten Ironheart'ı görmek isteyen var mı yani? İzlemek isteyen var mı bilmiyorum. Ben istemiyorum. Eyes of Wakanda bana Wakanda konsepti genel olarak çok sıkıcı geliyor. Bunlar tabii ki kişisel görüşlerim yani siz seviyorsunuzdur. Onu bilemem. Bu arada bu Your Friendly Neighborhood Spider-Man dizisinin aslında Tom Holland'ın geçmişini anlatması bekleniyordu. Fakat o değişti biliyorsunuz ki. Tamamen ayrı bir Spider-Man'in doğuş hikayesini anlatacak bize. Bu dizide Kingpin, Octopus gibi karakterleri göreceğiz diye biliyorum. Bunlar da aklınızda bulunsun. Bu arada Secret Wars ve Doomsday filmleriyle alakalı da şunu söyleyeyim.
Doktor Doom'un buradaki amacı, yani motivasyonu tamamen Secret Wars çizgi romanlarıyla aynı olacakmış. Yani aslında bildiğimiz bir karakteri izleyeceğiz denebilir. Bu konu hakkında da ileride eminim ki daha fazla bilgi çıkacaktır. Gelelim Captain America'nın dördüncü filmi olan Brave New World filmine. Bence bu film yani Captain America filmi değil de Sam Wilson filmi tarzı bir şey olacak. Çünkü herhangi bir süper asker serumu olmayan birisinin Captain America gibi güçlü davranmasını bekleyemeyiz. Hatta yeni bir trailer da yayınlandı. Daha doğrusu ilk trailer yayınlandı. Ve trailer'da üstüne füze geliyor. Hiç adam umursamıyor falan, böyle önüne kalkan çekiyor. Kanatlarını siper alıyor falan. Değişik olmuş, hani nasıl böyle geriye uçmuyor falan. Kolu nasıl kırılmıyor. Oraları bilmiyorum. İnşallah oraları biraz açıklarlar. Hatta dizideki bir sahnenin tam olarak şu çizgi romandaki sahneye gönderme olduğunu biliyor muydunuz? Böyle de değişik bir detay yani. Bu arada söylenene göre Young Avengers'ın kadrosu da ekranda gördüğünüz gibi olacakmış. Bence Marvel'ın gelecek olan yayın takvimi çok iyi yani, manyak iyi. Aşırı iyi olmuş. Ve benim hiçbir şikayetim de yok. Gayet güzel bir proje takvimi koymuşlar önümüze. Sadece birkaç dizinin hiçbir olayı olmadığını düşünüyorum. Bu arada filmlerle alakalı çok bahsetmedim bu videoda fakat filmlerin yayın tarihini şu an ekranda çıkan Shorts'tan izleyebilirsiniz. Orada hepsinin yayın tarihinden bahsetmiştim. O zaman yarın görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.